iki inç boru seksen santim içeriye giriyor. bir metre yükseliyor. dört nokta iki metre devam ediyor. Buraya kadar iki inç. Buradan yüz on santim yine devam ediyor T'ye kadar. T'den yine yüz on santim iki inç. Burada dönüş var. Buradan yine bir metre iki inç. Buraya kadar geliyor. Burası yüz kırk santim köşeden T'ye kadar iki inç. Buradan bir inç daire girişine gidiyor. iki metre. Yukarıya bir buçuk çıkıyor. Burası kırk santim. Ve bir buçuk inç buradan iki yüz on santim burası. Buraya kadar sağ tarafa yüz on santim bir inç, sol tarafa ne yaklaşık iki metre bir inç. Yukarıya yine bir buçuk devam ediyor, kırk santim. Burası birinci kat. İkinci kata çıkıyorum. İkinci kat yine bir buçuk boru. iki yüz on santim yine. Buradan yüz on yüz yirmi santim bir inç daire girişine geliyor. Sol tarafa da yine iki metre bir inç. Yukarıya buradan bir bir çeyrek devam ediyor. İkinci kat burası. Bir bir çeyrek devam ediyor yukarıya kırk santim. Yine iki yüz on santim bir bir çeyrek. Buradan sağ tarafa yüz on santim. Sola iki metre bir inç bunlar. Yukarı yine bir bir çeyrek devam ediyor. kırk santim. Burası üçüncü kat. Burası da dördüncü kat. Yine bir bir çeyrek. iki yüz on santim. Geliyor T'den sağ tarafa bir inç yüz on santim. Sol tarafa bir inç iki metre. Bina girişi buradan geliyor merdiven. Hemen sağda bir daire, zemin kat. Karşıda bir daire. Birinci kat merdivenden çıkınca sağda bir daire, solda bir daire. İkinci kat sağda bir, solda bir. Üçüncü kat yine aynı. Birer daire. Dördüncü kat son kat. Bunlar dubleks. Sağda bir daire, solda bir daire.